Üç ana grup genden bahsetmiştim. İşte bu hormezis konusu üzerinden vücutta ömür uzatıcı etkiler yapan ve tüm canlılarda da ortak olan. Bunlar ne? Birincisi mTOR, M-T-O-R diye yazılıyor. Mammalian TOR, o M mammalian'ın şeyi, TOR da Target of Rapamycin diye bir protein. Bu ne yapıyor? Bu vücuda amino asit girişini sezen sensör aslında. Biz yediğimizde, et yediğimizde kas kütlemiz artıyor ya. İşte bunu sağlayan bu mekanizma. Eğer bunu durdurursak, mTOR'u inhibe edersek, ki bunu yapan ilaçlar var. Burada şunu söyleyeyim, biz bilimsel bir sohbet yapıyoruz. Kimseye sağlık önerisinde bulunmuyoruz. Eğer bu bilgiler ışığında kafasında bir şeyler canlanıp bir şeyler yapmak isteyen olursa mutlaka bir doktora başvurarak bu kararları versin. Biz burada bilimsel bir sohbet yapıyoruz. Bilim şu anda ne durumda? Uzun ömür için neler var? Ve ilaçsız da ne yapabiliriz gibi konuları konuşacağız. Bu mTOR'un inhibe olması ömrü uzatıyor. Bu bulunmuş. İkinci gen AMPK, 5 adenozin monofosfat ile aktive olan kinaz. Bu bir protein. Bu ana regülatör, ana ne diyelim düzenleyici. Bu hem mTOR üzerinden etki ediyor hem de başka şeyler üzerinden etki ediyor, mekanizmalar. Ben herkesin anlayacağı dilden anlatacağım. Şimdi AMPK'in mTOR'dan farkı şu, aktive olunca ömür uzatıyor. Peki aktive olmasını sağlayan şey ne? Açlık. Gene bunu aktive eden ilaç var bu arada. Ama ilaçsız açlık AMPK'yi aktive ediyor. AMPK de mTOR'u inhibe ediyor. Yani açlıkla AMPK'yı aktive ettiğimizde mTOR'u da inhibe etmiş oluyoruz. Yani oruçla mesela. Ne kadar oruç onu da birazdan söyleyeyim. Tabii herkese göre yine farklı olacaktır. Herkes için aynı olmaz. Bu AMPK bunu nasıl yapıyor diye bakıldığında insülin direncini azaltma üzerinden yapıyor. Şeker toksiktir yüksek miktarda. Kandaki şekeri hücrelerin çekmesini sağlıyor. İnsülin direncini azaltıyor AMPK. Bu arada bunu yapan zaten bir ilaç var. Yani şeker hastaları kullanıyor. Bizi izleyenlerin annesi, babası, anneannesi kendisi kullanıyor olabilir. Metformin bu. Tip 2 diyabetin ana ilaçlarından biridir. Tekrar ediyorum. Biz burada bunu kullanın falan gibi bir öneri vermiyoruz. Şu anda bilimsel bir sohbet yapıyoruz. Ben bir bilgi veriyorum.
Yani şöyle, şimdi şeker hastalarının kullanmış olduğu metformin ilacının ömrü uzatma özelliği var diyorsun, değil mi? Şimdi sen bunu
Var, hatta örnek vereyim. Şey var, çalışma var. Metformin kullanan tip 2 diyabetli hastaların Tip 2 diyabeti olmayan, dolayısıyla metformin kullanmayanlardan daha uzun yaşadığını gösteren çalışmalar var.
Şimdi sen bunu söyleyince aklıma şu geldi. Evet, yani şeker hastaları genellikle diyete bağlı yaşadıkları için aslında kendi ömürlerini de kendi uzatırlar derler. Yani şeker hastaları erkenden ölmez. Tam tersine birçok şeker hastası tabii ki şimdi kendisine bakmayan erkenden ölür. Kolu bacağı kesilen bir sürü şeker hastası var. Diyetlere uymadığı için, ama diyete uyan bir şeker hastasının ömrü ortalamanın üzerinde oluyor. Benim gördüğüm bu.
Çalışması var zaten bunun. Yani gördüğünüz gözlem doğru yani. Gözlemsel tespitiniz doğru. Yani sonuç itibariyle bu arada metforminin hani kanser, kalp hastalığı gibi durumları da azaltma dair çalışmalar var. Ama dediğim gibi bu hani Paracelsus'un dediği gibi ilaçla zehiri ayıran şey dozdur ve bu kadar işte modern tıbbın herkes aynı reçetesini eleştiren bir alternatif tıp tarafı da var. O zaman iki tarafın da doğrusunu almak lazım. Hiç kimseye metformin falan önermiyoruz, onu söyleyeyim. Asla bir doktora danışmadan, bazı testler yapılmadan bu tür şeylere kimse kendi karar vermesin. Bilimsel bir sohbet yapıyoruz, tekrar ediyorum. Sonuç itibariyle AMPK bir düşük enerji sensörü vücuttaki ve açlıkla aktive oluyor. Yani düşük enerjiyle ve mTOR'u inhibe ediyor, insülin direncini azaltıyor, şekerin kandan çekilmesini sağlıyor. GLUT4 diye bir protein üzerinden zaten bu tip 2 diyabetlilerde sorun burada. Ve kanımız adeta karamelize olmuyor fazla şekerden dolayı ve yüksek doz şeker toksikti. Bundan kurtulmuş oluyoruz bir nevi. Proteinlerin falan karamelize olması, yani şekerlenmesi kötü bir şeydir. O yüzden hani bu şeker kontrolünü yapsınlar. Bu yanlış bir şey değil hastalar. Arada bir kontrollerini yapsınlar, check-up'larını yapsınlar şeyler, dostlarımız, arkadaşlarımız. Bunlar önemli. Gelelim diğer gene. mTOR'u söyledim, AMPK'yi söyledim. Bir de sirtuin grubu var. Bunlar 7 tane gen. Bunların 3'ü çekirdeğin içinde. Bunlardan biri SIR2. Sirtuin grubunun bir parçası yani SIR2. SIR2. O SIR ne demek? Silent Information Regulation. O information DNA bilgisinden geliyor. Onu sessizleştirme. O da şununla alakalı. Bunu söylemek zorundayım kısaca. Biraz karışık bir konu ama. Şimdi genlerimiz bir sürü şey kodluyor. Mesela beyin hücresi ya da şöyle söyleyeyim, cildimiz kesiliyor, cilt olarak iyileşiyor. İyileşirken orada mesela böbrek hücresi çıkmıyor. Bunu sağlayan şey işte o DNA'daki bilgi. Yaşlanmayla beraber bazı hücresel DNA'nın okuyucuları Başka bilgiler okumaya başlıyorlar. Yanlış proteinler sentezleniyor. İşte Alzheimer oluşma sebebi mesela böyle. Beyinde olmaması gereken bir protein sentezleniyor. O proteini üretme kabiliyeti var hücrenin ama üretmiyor sağlıklıyken. Eks diferansiyasyon diye bir kavram var. Normaldekinden daha farklı farklılaştırıyor hücreyi ve anormal bir doku üretiyor. İşte o SIR2'deki silent deme sebebi bu. Onun o eks diferansiyasyon yapmasını durduruyor. Onu engelliyor, tutuyor. Silence yapıyor yani. Sessizleştiriyor. Bu da gene farelerde gösterildi. Ömür uzatıyor. Oruç ve egzersizde bunun aktif olduğunu da biliyoruz.